Boykot bittikten sonra tam sevinecekken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Ebu Talip ve 3 gün sonra da annemiz Efendimizin eşi Hazreti Hatice vefat ediyor. Şimdi bu iki şahsiyet İslam tarihinde çok önemli. Ebu Talip Efendimizin hariçteki kanadı, Hazreti Hatice annemiz ise evdeki dahili kanadı. Bu nasıl oluyor? Efendimiz evdeyken huzurunu, sekinetini, her şeyini Hazreti Hatice annemiz sağlıyor. Evindeyken bir eman içerisinde, bir güven içerisinde, evinin dışına çıktığı zaman da Hazreti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Talip var. Ebu Talip de Efendimiz'i dışarıda gözetliyor, kolluyor, kimsenin ona eziyet vermesine müsaade etmiyor. Şimdi tabii ki bu çok önemli bir şey. Ebu Talip vefat etmiş, müşriklerin eline bir koz geçti. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hatice annemizin vefatından sonra günlerce evinden çıkmıyor. Günlerce çok üzülüyor. Daha sonra ilk Mescid-i Haram'a gidip Kabe'nin yanında Allah'a ibadette bulunmak için ilk gidişinde işte meşhur o Ebu Cehil oradan birisine diyor ki hanginiz kalkıp da günler önce kesilip de bağırsakları oraya atılmış olan şu devenin işkembesini alıp da gelip Muhammed namaz kılarken secdede üzerine atacak diyor. Ebu Talip hayattayken böyle bir şeye cesaret edememiş. Birisi kalkıyor tabi. Bu olayı bize Abdullah bin Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki düşünün sahabelerin durumunu. O kadar acı bir ortam ki biz diyor oturuyordu. Ebu Cehil bunu bunu söyledi. Birisi kalktı. O deve işkembesini tam Resulullah aleyhissalatu vesselam secdedeyken gelip başına koydu. Ama diyor biz bir şey yapamadık. Engel olamadık. O kadar korkunç bir durum var ki bir duyduk ki diyor baba baba sesleri geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Hazreti Fatıma koşarak Efendimizin yanına gidiyor. O işkembeyi bir şekilde Efendimizin üzerinden atıyor ve ağlayarak Resulullah'a sarılıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam namazını bitirdikten sonra diyor ki kızım üzülme, üzülme diyor. Allah Zülcelal beni zayi etmeyecek, beni sahipsiz bırakmayacak. Verdiği bir mühlet var, o güne kadar bunu yaşayacağız. O zaman şunu da söylüyor Efendimiz. Ah amcam diyor, ah meşhurdur. Yokluğunu ne çabuk hissettim diye. Ve kızına diyor ki amcan hayattayken bunlar bana bu kadar rahat saldıramıyorlardı. Tabi Ebu Talib'in vefatından sonra Efendimiz olayların daha çok kötüleşeceğini anlayınca dedi ki ben artık Mekke'de duramayacağım. Ne yaptı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Gerek destek bulmak için, gerek de hicret etmek için önceden gözetim yapmak amacıyla Taif'e gitti.